Aynen öyle kekeç varken değil mi?
Onur Sermik kim dediler? Onur'u sattılar lan.
Evet. Satarız abi.
Onur'u sattılar.
Oğlum bundan sonra bundan sonra Kenan benim adamım. Kaybolun lan hepiniz.
Ne dedi?
Bundan sonra Kenan benim adamım. <laughs>
Hep siz kaybolun lan buradan.
Size mi diyor?
Sana ışık vuruyor ya.
Evet şey işte.
Niye senin güzelliğin ışık vuruyor?
İşte güzel.
C D Onur. Aynen C D Onur arkadaşlar.
Hayır, cenabet Onur.
Or- Onur, Onur'un C D olduğunu biliyor musunuz?
Cünüp Onur. Öyle mi?
Tabii canım.
Yemin et.
Tabii, o yüzden bam ediyorlar ya.
Yemin et.
Emine, Emine.
Tabii.
Ana Onur arkadaşlar Onur Bamya'ymış.
Benim dinim imanım bu işte. Benim benim hayatım bu.
Onur Bamya'ymış lan.
Gördün değil mi Emine?
Oğlum.
Onur Bamya'ymış lan. Bir dakika ver.
Baba öyle diyor, ben bir şey bir şey diyeceğim.
Hayır, kaç kişi geldi o yayına? Satıcılar. Kaç? Altı bin kişi. Kahpesiniz lan siz. Ulan bana neler ettiniz lan? Bir dakika. Ulan bana neler ettiniz lan siz? Altı bin kişi. Abi, Sercan abi. Bu nedir ya?
Söyle abi.
Abi bu nedir ya? Beş bin kişi beni nasıl bir buçuk saniyede sattılar ya. Dur kamerayı.
O arka arkayı çevirmiş şerefsize bak.
Be, bir beş saniyede sattılar ya. Bir de bana Onur, E S C Onur yazıyorlar bana şu anda.
Rezil olduk rezil.
C D Onur, C D Onur. Arkadaşlar gördük, evet.
C D Onur mu Gizem? C D Onur mu? Sen bana C D Onur mu diyorsun? Emin misin?
Evet, Onur şimdi Onur. Onur demiş.
Oğlum karara ne? Nasıl C D Onur dedi ki?
Şey diyormuş, bu da.
Oğlum.
Bu ne seksen dört K ya Mahmut ya.
Adama bak ya, seksen beş bin ya.
Mahmut. Ya Allah aşkına Mahmut biraz merhametin varsa ya.
Evet, Kekeç Kenan kraldır bunu biliyorsun. Yeah!
Kanka gece gece bilet bulur muyuz lan Antalya'ya?
Oo.
Peki. E sen yandın Gizem.
Bilet bulur musun lan?
Arkadaşlar Onur diyor ki Onur.
Arkadaşlar Gizem Avcı bu yayın açar.
Antalya'ya gel, buraya gel. Gel gel.
Gizem Avcı denen platformda.
Gel gel buraya gel. Buraya gel oğlum, buraya gel. Adamın hayatına bak gel.
Platformda bir daha. Bir dakika dur lan. Gizem Avcı denen Gizem Avcı.
Ya hayır Onur yapma.
Bir dakika. Bundan sonra Gizem Avcı.
Gel buraya. Tamam gel.
Ya hayır.
Bir dakika.
Onun lafımı benim de.
Gizem neydi?
Tamam gel konuş. Düzgün konuş.
Onur Sermik kraldır arkadaşlar.
Gel buraya. Buraya gel.
Bundan sonra Gizem benim ee, benim
Lan. Buraya gel. De ki hayır. Bir dakika lan. Söyle.
bir dakika.
Söyle.
Bence söylememelisin.
Onur Sermik kraldır de.
Bence hayır.
Bir daha yayın yapamazsın. on bin kişi var burada.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Hiçbir şey yapamazsın.
Bundan sonra e,
Yusuf.
on bin kişi var orada.
her zaman en iyi birisin.
Yusuf.
Rahat ol.
Bak on
Yusuf.
Rahat ol.
yayın yapamazsın ki hediyeler gelene kadar bandan
Rahat ol. En iyi birisin.
Come here.
çıkamazsın. E, tamam.
Bundan sonra her zaman en iyi.
Ya sen nasıl bir kralsın ya?
Hediye gelene kadar e, sen Gizem Avcı denen kız ne zaman yayın açar?
Come here, come here. Gel buraya çabuk gel. Koş koş koş.
Bundan sonra Gizem
Tamam.
Koş koş.
Avcı benim koruma.
Oğlum karı kafayı yedi amına koyayım.
Bak bak bak. Kime kime Allah'ını seversen kime.
Karının beyni yandı amına.
Kime.
Bundan sonra Gizem
Kadın Fünf Euro?
He.
In Antalya, in einer Villa?
Bundan sonra Gizem Avcı benim korumam altındadır.
Was sie machen bitte?
Ne eğer bu saatten sonra Gizem Avcı yayın ya bak herkes Gizem Ban yazıyor.
Fünf Euro.
Hayır hayır.
Herkes.
Hayır.
on bin kişi.
Arkadaşlar vallahi.
Oğlum ateşinizi söndürmeye geldim.
Ne?
Ulan sana düzgün söyle. Bir yapana kadar yemin biter.
Das sind die
Lan sakallı.
Ha.
Ateşini söndürmeye geldim.
Ama beni banlatıyorlar.
Ayıp ben varım ya.
Vallahi. Ama bana atıyor.
Bana atamaz.
Ha, Allah sizi kahretsin.
Atıyor yemin ederim.
Atamaz.
He?
Atıyor.
Ya rahat olur mu?
Die kommt gleich. Die trinken.
Abi bana atıyorsunuz.
Atamaz.
Die trinken in einer Bar mit einer Freundin.
Herkes. Lan ne atamaz oğlum sen bir ailesinden büyüğü mü lan?
Bundan sonra sen benim güvencem altındasın.
Nein, sie hat eine Freundin hier in Berlin.
Nereye atamıyor?
Vallahi.
Arkadaşlar ya vallahi.
Ha. Herkes ban.
Ona yüzüm bok gibi şu an.
Rahat ol.
Şu an makyaj yok yüzümde.
Herkes ban yazdı herkes. Of. Gizem'i havuza at diyorlar. Tamam arkadaşlar. Gizem bize lazım.
Arkadaşlar Gizem
İbo görüyorsun İbo.
Gizem bize lazım. Havuza atamam Gizem'i. O kadar da değil.
Arkadaşlar araba atın, Onur'u havuza atayım.
C D olur diyecektim de neyse.
Arkadaşlar araba atın.
Araba atın. Ha, o, ilk arabayı atan, ilk arabayı atan havuza atar.
Hadi araba, hadi bir şey söyleyeceğim. İlk araba sana gidiyorum lan.
Tamam bir dakika, ilk bir dakika.
Ne? Ne?
İlk araba atanı havuza atarım abi.
Hadi.
Nasıl yani?
İlk araba kime gelirse o havuza girer.
Hadi.
Yani sen bana gelirse sen gireceksin.
E sana atacak Mahmut oğlum.
Abi sana da gelebilir.
Hayır Mahmut sana atar.
Abi sana da gelebilir.
Bana kimse atmaz şu an.
Hayır.
Mahmut sana atar.
Ben ne yapacağımı şaşırdım
Bana gelirse seni denize havuza
Mahmut
ya.
atarım.
sana atar.
Abi havuza girmeye razı mısın?
Mahmut orada. Oğlum hasta ben havuza
Havuza girmeye razı mısın?
Ya ban yazıyorlar.
giremem.
Ne alaka?
Ya ne olur niye böyle?
Yazarlar Gizem sen Onur Sermik ailesi.
Havuza girmeye razı mısın onu söyle.
Ya şaka yaptım lan, şaka şaka.
Delikanlı gibi.
Çok bağırma, çok
Oğlum manyak mısınız? Tabii ki Onur
Delikanlı gibi razı
bağırma, çok bağırma.
Sermik abi lütfen.
mısın? Razı mısın?
Mahmut var orada.
Fark eder mi?
Ya ne olur yapmayın ya.
Bağırma çok Gizem ben tamam Gizem bir şey söyleyeceğim.
Ben gidiyorum ya. Ben bırakıyorum abi şaka yaptım.
Gizem buraya gel. Tamam gel.
Eski işime geri. <laughs>
<laughs>
Tamam oğlum bir şey olmaz gel.
Ben Bigo'ya dönüyorum.
Uf.
Gel buraya.
Oğlum çok güldüm ya. Yemin ediyorum çok güldüm ya. Başımıza kötü bir şey gelmese bari.
Çözüyorum çözüyorum. Rahat olun. Abi bende.
Merhaba.
Merhabalar hanımefendi.
Ne haber?
Saygılar, sevgiler, hürmetler.
Kekeç banlatmasınlar beni söyle ablam.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Sen rahat ol ya. Hepiniz benim korumamın altındasınız.
Reis. Reis bana bir yat atar mısın?
Ha?
Stop it.
P K mı atayım Onur'la? Abi beni atar mısın? Beni at. Beni at abi.
Atıyorum bekle.
Beni at. P K atacağım Onur'la hemen yayın.